Merhaba arkadaşlar, Titanyum Macerası serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde arkadaşlar size çok güzel bir para kasma taktiği göstereceğim. Geçen bölüm başımıza gelen bazı talihsizlikler vardı. Lavda falan yanmıştık 2-3 defa. 2 defa. Ve bazı eşyalarımızı falan kaybetmiştik bildiğiniz üzere. Buradan tabii ki bir para kaybımız oldu. Bu bölümün başında arkadaşlar paramız 187K civarı bir para vardı. Bu arada tamamen satılmıştı ihaleye koyduğumuz her şey. Bu 187K'yı ben nasıl değerlendirdim arkadaşlar? Hem bu zararımızı kapatabilmek adına öncelikle ölmememiz için böyle kendime bir set yaptım. Şöyle giyelim hemen setimizde. Hani daha korumalı olalım. İlk böyle lava düştüğümüzde çat diye 2-3 saniye içinde ölmeyelim. Şöyle gösterecek olursam sadece kaskta koruma 4 var. Geri kalan her şey koruma 4, kırılmazlık 3. Botumuz derin koşucu ve tüy düşüşlü. Bu şekilde bir ucuzdan yaptım bir de bu seti. Yani ederinden değil, bayağı ucuz fiyatlardan satın alıp bu şekilde yaptım. Onun için kaskımız falan tam değil zaten. Onu da tam yaparız daha sonrasında. Şimdi arkadaşlar sağ taraftan paramı görebileceğiniz üzere sadece 7K bir param var. Hani bu parayı ne yaptın diye soracak olursanız ben bu parayı şu şekilde değerlendiriyorum arkadaşlar. Size göstereyim. İhaleden, yani hiçbir şey yapmadan ihaleden şöyle mevcut ihaleleri göster diyorum. Mesela burada bir kask var. Bakın 2400 kinas. Yani bu büyük ihtimal tamir olmuyordur. Onun için öyle koymuşlardır. Yani şuradan bakıyorum arkadaşlar ben böyle bütün eşyalara. Ucuz gördüğüm eşyaları satın alıyorum. Daha sonrasında ihaleden yine aynı şekilde daha pahalıya satıyorum. Mesela burada şu an daha ucuz bir şey göremedim. Hani şöyle bakıyorum, kontrol ediyorum bütün eşyaları buradan. Bu şekilde ucuz eşya buluyorum arkadaşlar. Ucuzdan alıp daha sonradan pahalıya geri satıyorum bu eşyaları. Şimdi neler aldığımı göstermem gerekirse öncelikle bu üstümdekileri aldım. Fakat bunları kendim giymem için köşeye ayırmıştım. Bu küreki ve kazmayı aldım harici. Daha sonra arkadaşlar buradaki eşyaları aldım. Bir de şöyle ihalemi göstereceğim size. İhalede kutuma geldiğimiz zaman burada satılmış olan bazı eşyalar var gördüğünüz gibi. Burada mesela 40K'ya 39.900'e bir tane titanyum savaş baltası sattım. Ben bu 39.900'e sattığım baltayı 25K'ya almıştım mesela. 25K'ya aldığım için 15K bir karım var burada. Burada mesela 11.000'e bir yine kazma sattım, full kazma.
Onu da 7000'e falan almıştım. Burada 9400'e yine zırh satmış olmam lazım. Yani onları 5000'e falan aldım. 5000 aldığım zırhı sattım. Burada 12.000'e bir keskinlik 5 kılıç almıştım. 15.100'e sattım. Burada 15.000'e bir tane titanyum zırh almıştım arkadaşlar. 15.000 kinasa. Koruma 4 kırılmazlık 3. 25.200 kinasa geri sattım. Bu şekilde arkadaşlar kar elde edebiliyorsunuz. Şimdi burada bir sürü eşya var. Bunları da yine uygun fiyatlardan aldım. Tabi bazıları full değil. Mesela şunlar verimlilik 4 kırılmazlık güçler falan var. Onları çok uygundan aldım. Yine uygundan satacağım ama sonuçta kar bırakmış olacak bana. Yani şunu bile almıştım 100-200 kinasa. Niye aldığımı bilmiyorum ama hani bunu kullanırım diye kendim. Sonuçta 3 tane elmas da yapılıyor vesaire. Denizin kalbi aldım bir tane. Bunu da yine 47.000 kinastan mı ne almıştım? 47 falan. 55'ten falan satabileceğimi düşünüyorum beklersem. Yani bunların şimdi ben arkadaşlar bunları sattım. Sattıklarım burada zaten paraları çekmedim. Şimdi diğer satın aldığım eşyaların hepsi de üstümde gördüğünüz gibi. Üstüme aldım şu anda. Şimdi arkadaşlar şu ikisini ayırayım. Bunlar benim kendim için ayırdığım kazma ve küreği. Şimdi ben geri kalan bütün bu eşyaları satacağım arkadaşlar. Gördüğünüz. Daha sonrasında buraya döneceğim. İtemlerimizi sattığımız zaman çıkan paraları teslim alacağız hep beraber. 187.000 kinastan paramız ne kadara gelecek? Onu görmüş olacağız. Tabi bu üstümdekileri de o para içinden aldım ben. Bunları da tanesini 9-10K'dan sayabiliriz. Şu hariç. 9-10K'dan sayabiliriz. Ve kazma kürek de aldım bir tane. Onları da. Gerçi bir tane kazma küreğimiz vardı. Onları tamir ettim ben. Daha sonra o kadar çok kazma kürek aldım ki. Hani aynı özellikte olan kazma kürek de vardı. Onlar mı bunlar yoksa onları sattım bunlar farklı mı emin değilim. Hani onun için bunları saymayabiliriz. Şöyle bunları da aldım arkadaşlar. Şimdi ben burada videoyu keseceğim. Hızlı bir şekilde, yani hızlı bir şekilde dediğim bunlar tabii ki satılması biraz uzun sürebilir. Çünkü tek seferde ihaleye sadece 3 tane eşya koyabiliyorsunuz. Bunları satacağım. Daha sonrasında geleceğim. Burada ihale kısmını açtığımızda burada paralar olacak bir sürü sattığım zaman tabii bunların yanına daha eklenecekler olacak. Daha sonrasında arkadaşlar görüyorsunuz 7000 kinas bir paramız var sağda. Bunların hepsinin parasını teslim alacağız ve ne kadar kinasımız olmuş. Toplamda ne kadar kar elde etmişim. 287.000 kinası harcayarak. Bununla ilgili bir istatistik çıkarmış olacağız. Ben bunları satayım arkadaşlar. Daha sonrasında görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, ben size söylediğim şekilde ihaleden her şeyi sattım. Fakat videonun başıyla sonu arasında sağ taraftaki tarihinde görebileceğiniz üzere 3-4 gün süre var. İş yoğunluğum sebebiyle bu zamanda biraz giremedim bu sıralar oyun arkadaşlar. Şimdi ihaleden ben çoğu şeyi sattım. Sadece şu 4 tane eşya kaldı arkadaşlar. Bunları da zaten çok para etmiyor. Yani çok ucuzdan görüp almıştım bunları. Hani böyle herkesin arayacağı eşyalar olmadığı için satılmadı onlar da. Onlar önemli değil arkadaşlar. Onları bir şekilde ben farklı şekilde değerlendiririm. Şöyle ihaleyi göstereyim ben size. Bu kadar eşyanın tamamını sattık arkadaşlar. Böyle hepsi de birikti. Parayı da çekmedim arkadaşlar. Toplamda 187k paramız vardı. Ben kendime bir zırh falan almıştım. Biliyorsunuz göstermiştim. Onlara da sattım arkadaşlar. Daha ucuzdan çünkü bulup alınabiliyor. Yani kar elde etmek amaçlı onlara da satayım dedim. Her şeyi sattım. Şu kazmayla kürek duruyor sadece. Bunlar zaten benim kendi kazma küreği. Bir de şunlar duruyor. Verimlilik 4, kırılmazlık 3, 2 tane elmas kazma. Bir de hasar koruması 2, kırılmazlık 3. Elmas pantolon. Hatta bunları da ben koyayım şimdi direkt. Şöyle. İhale başlat 5K. İhale başlat. Bunu da 5K'ya koyacağım. Bunu da koydum arkadaşlar. Şunu da şöyle özelliği var. Kırılmazlık 3, hasar koruması 2 özelliği var. Bunu da arkadaşlar 4K'ya koyacağım. Satılırsa. Onu da koydum. Yani şu an arkadaşlar şunu saymayın zaten. Bunu ben kendim kullanırım. Yani bunu para edecek bir şey değil. Bunu ben 100 kinasa mı ne almıştım. 100 kinasa, 200 kinasa mı öyle bir şey almıştım. Şimdi arkadaşlar kendi kazmamla küreğim kaldı. Diğer itemleri de yok sayabilirsiniz. Sıkıntı değil. Şimdi ihaledeki eşyalarımın hepsini ben teslim alacağım. Şöyle bu arada göstereyim neyi kaçı sattığımı. Ben size bir tane denizin kalbi varmıştı. 47'den falan almıştım. Onu 55'e sattım. Bakın burada 55.000 kinas var. 54.900'e koydum. 55.000 kinas teklif geldi. Satıldı. Birçok şeyi sattım arkadaşlar. Zaten görmüşsünüzdür videonun başında. Böyle videonun başıyla sonu arasında 3-4 gün olunca ben de unuttum açıkçası. Ondan tekrar etme gereği hissettim. Şimdi bunların hepsini paraları teslim almadım siz görün diye. Hepsini teslim alacağım. Şöyle. Bütün paramızı teslim alalım.
Evet arkadaşlar, 187.000 kinasım vardı. 299.350. Daha da satmadığım 2-3 tane eşya var. Yani kar çok net ortada. Ve tek yaptığım olay şöyle ihaleyi açtım. İhaleyi açtım. İhaleleri göster. Mesela buradan bakıyorum arkadaşlar, tamam mı? Ucuz gördüğüm eşyayı alıyorum. Pahalıya satıyorum arkadaşlar. Olay tamamen bu. Mesela bakın şu botun aynısını ben almıştım. Bende vardı. Kendim için almıştım tabi. 9-10K civarı bir şey almıştım. 14'e sattım. Mesela bu arkadaş 11'e koymuş gibi. Yani 2-3 defa koyuyorsunuz satılmıyor. 4. satılıyor. Ama o ucuz değil zaten. Şu an ucuz bir şey göremedim. Mesela bu 50K. Bunu alıp da 55'e satmaya ben uğraşmam. Hani 47-48 olunca 55'e satınca 7-8K kar bırakıyor. Öyle düşünün. Çünkü çok zor satılıyor. Öyle hemen satılmıyor. Sonra arkadaşlar mesela bir tane böyle 15K'ya titanyum savaş baltası almıştım. Onu söyledim zaten videonun başında. 39K'ya geri sattım. Sonra 15K'dan titanyum iki tane eşya aldım. Onları tabi pardon, o titanyum eşya almadım. Onları diğer hesabımda aldım arkadaşlar. Karıştırıyorum. Bunu da aldığım şeyleri zaten göstermiştim arkadaşlar. Onların hepsini sattım. Hepsini uygun fiyattan aldım. Pahalıya sattım. Zaten uygun fiyattan alıp pahalıya satmasam sağ taraftaki kinası göremezsiniz. Yani 187, 190 değil. 190K kinasımız vardı. Şu an 300 var. Yani 110K kar etmişiz yani arkadaşlar. 110K ve 3 tane de şeyimiz var daha burada. İhalede bekliyor. 3 tane de eşyamız var. 110. Onlar da bir 10K sayacağım. 3'ünü 10K sayacağım. 120K. Yani 120K sadece al sat yaparak kar elde ettik. İhaleden de bu şekilde para kasmak mümkün. Tabii ki ihaleden para kasacağım diye şöyle şeyler yapmak mantıksız arkadaşlar. Burada mesela bir şey 8K'ya gördünüz bunu. Ben bunu 10K'ya satarım deyip almak bence uğraşılmaz. Yani uğraşmayın. Çünkü 2K bir kar marjı var. Yani kar marjı yüksek ürünleri aldım ben hep satarken. Mesela şöyle bir dediğim gibi titanyum savaş baltası aldım. Yüksek pahalıya sattım. Ya da 47'ye falan mesela denizin kalbi 35. Ben bunu kaçırmam. Bakın 35K denizin kalbi. Yani şuna büyük ihtimal çok fazla kişi teklif verecek. Ama ben bunu almaya çalışacağım. Yani demek istediğim bu arkadaşlar. Ben 55'e sattım. Biraz önce gösterdim size. 55'e satıldı. Yani bunu dün sattım ben. Hani bir gün geçmiş üstünden. Arkadaş koymuş burada 35K'ya. Yani 55'e sattığım zaman 20K kar. Yani ta sadece bir denizin kalbinden 20K kar elde edebiliyorum. Yani bu şekilde ihaleye bakıyorum.
Paramı bitirene kadar ucuz gördüğüm her şeyi alıyorum. Sonra en fazla aynı anda 3 tane ürün koyabiliyorsunuz ihaleye. Üçünü koyuyorum. Onlar yani bir yandan da tabii ben yandan duruyor böyle. Yani hesap duruyor bu şekilde. Oynamıyorum o sırada. Yani oynayabilirim de oynamıyorum ben. Hani yandan başka bir şeylerle ilgileniyorum. Bakıyorum ihalenin süresi geçtiyse tekrar koyuyorum. Tekrar koyuyorum. Birinci de satılmıyor, ikinci de satılmıyor, üçüncü de satılıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Hepsini sattım dediğim gibi. Böyle büyük bir kar elde etmiş olduk. Bu videoda da arkadaşlar bunu göstermek istedim. İhale üzerinden nasıl bir kar elde edebiliriz? Nasıl şeyler yapabiliriz? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.